Evet arkadaşlar, yanlışlıkla bir aksilik çıktı ve Alpay'a evini daha güzelleştirmesi için vakit vermiş oldum. İşte kuzen gücü. Ve biz neredeyse ben her arkadaşıma bir şey olduğunda e, bu sözü bir yerden biliyorsunuzdur. Alparslan'ı ve canımı vereyim, Alparslan'ı vermem, hatırlıyor musun? Öyle bir şey demiştim.
Aynen.
Böylelikle dünyanın en güzel iki kuzeniyiz. Arkadaşlar bir de size kötü bir haberim var. Şu Amerikalı Stok sekizleri var ya, hani şu. Stok sekizleri. Onda çok uygunsuz şeyler oluyor. Bir videosunu izledim. Depresyona girdim. Şan denen karakter beni depresyona soktu. Değil mi Alpa? Böyle hep özel bölgelere yönelik şeyler yapıyorlar. Bir, bir tane de şey var. Adam var. Kadınlara falan yöneliyor. Tavsiye etmiyorum o kanalı. Ama büyükseniz de isterseniz izleyin. Umurumda değil. Ama çocuklarınıza çocuksanız veya çocuklarınız varsa onları asla izletmeyin. Büyük olarak izleyebilirsiniz ama depresyona girmemek için dikkatli olun. <coughs> Alpa bu arada karanlıkta cam boyu niyeyse turuncu oluyordu. Evet arkadaşlar, Alparslan öldü. Arkadaşlar bir dakikamıza bastık. Buna kesinlikle anket eklemeyeceğim. Gıcıklığına. Ama sol köşeye bakarsanız küçücük bir anket göreceksiniz değil. Şaka şaka. Anketi kendiniz bulun. Ben niye kopya veriyorum? Alparslan hesaplarken ben de videoyu biraz durdurdum. Tuvalete gideceğim. Evet arkadaşlar.
Şurayı yıkamayı unutmuşum.
İkinci dakikamızda da geçtik. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada bu kanalın canlı yayınlarının olmasını istiyorsanız like ve abone olun. Çünkü şimdi otuz dokuz aboneyiz. Bir yirmi bir mi ne? Aynen yirmi bir abone sonra elli aboneye ulaşacağız. Ve hepsi bu kanalın abone olanlar, abone olan izleyiciler için. Sizi kutluyorum. Buralara kadar geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Değil mi Alpa?
Aynen.
Alpa'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Şimdi kanalı kurulu değil.
Aynen.
Bugün kuracağız.
Kanalım banlandı arkadaşlar.
Bir anda sessizlik oldu amına. Neyse sen söyle. Hatta orayı kes kes kes. Orayı kes kes.
Oğlum kesmeyi bilmiyorum.
Senin.
D d küfür edebilirsin. D d d l l d d d d d d d d d tamam.
Etmeyeceğim.
D d d kapat lan. Alpa ne zaman uyuyacaksın kanki?
Hı?
Yo yo. Ay uyandım.
Abiciğim. Enderman var.
Bakma kanki. Yaya bak. Yaya bak.
Hı?
Bekleyin arkadaşlar, bir sıkıntı var mı? Hiçbir sıkıntı yok.
Bir de suratım gözüküyor mu?
Gözükmüyor oğlum. Şöyle yapsaydım gözükecek.
Peki niye gözükecek kamerayı şey yapıyorsun?
Arkadan yapsam sadece ensen görünecek, biliyor musun? Evet, daha da arkadan.
Ama kamera çok küçük gözükecek. Eğer ki yere düşseydim ağlayacaktım.
Bu aslında bir canlı yayının parçası arkadaşlar. Biz bunu canlı yayın haline getireceğiz, değil mi?
Hı hı.
Böyle olunca canlı yayın bitene kadar.
Yine hesaplama başlıyor.
Yok.
Tamam.
Okul vakti mi?
Okul vakti değil kardeşim, oyun vakti.
Arkadaşlar size bu videodan sonra bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin? Odunum da kalmadı ya.
Bir şey değil. Yatağa atlama videosu. Fat jump. Kaç abone acaba? Bütün rezil anılarımı silmek istiyorum var ya şu an. Ama bunlar hiç rezil değil. Kral. Bunlar on bin. Oğlum bir kere benim bir videom bin bine izlendi. Düşünün. O videoya gidip bakacağım.
Oğlum niye arkadaşlara oğlum diyorsun?
Oğlum.
Oğlum.
Oğlum. Size demiyorum. Alfa diyorum. Ne zaman bitecek ya Alfa? Ha? Bu mahallede benim adım ee, çakma adım Bilo veya Kaya Bilal. İş yerine Kaya Bilal diyorlar. Ten rengim böyle çünkü. Alpa'yı ise Apo veya Alpa diyorlar. Gerçek adı Alparslan.
Ya niye gerçek adını söylüyorsun?
Alpa'dı. Alpa'dı.
Oğlum küfür etme.
Yoksa ben de size...
Oğlum küfür etmiyorum, adını sansürlüyorum. Adı Alpa. Şaka şaka. Adı o değil. Biz bu, bu mahallede genelde Alparslan uzun olduğu için Alpa'yı kullanıyoruz. Bizim okulda birisi var, adını söylemeyeyim. Hep benimle satışıyor böyle. Bizim kata geldiğinde de ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kavga çıkıyor. Yanlış duymadınız. Kavga çıkıyor. Alpa altı dakika oldu.
Yetmez.
altı bekle. altı.
Lan ben yatak almamışım köyden.
altı artı üç eşit. dokuz dakika daha lazım on beş olması için hesaplamalarıma göre.
Hemen köye koşacağım. üç, iki, bir.
Koş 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 koş.
Speed one.
Oh! Ah!
Dun, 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 dun.
Uh! Uh! Ah! Uh! Alpa canın gidiyor burada. Uh! Şaka şaka. Vardın mı köye? Karanlıkta durma.
Hemen uyuyorum.
Uyu uyu.
Oh! Ben daha odun toplamadım ya. Arkadaşlar bu arada bu video on beş dakikaya geçebilir.
on beş dakika olacak zaten.
Geçebilir diyorum.
He.
Gel gel patla patla. Çok iyi olur.
Oğlum köylüyü öldüreceğim.
Ölmedi. Küçük bebe.
Hmm, bebek köylü. Siz de bebeğseniz abone olup like atın.
Bilal.
Ne?
Ayıp oluyor.
Yani yine de <coughs> küçük <coughs> ha izleyici like atıp atabilir.
Küçükseniz. Niye? Onu dedikten sonra özür diler. A tabi büyükler izliyorsa onlar şu anda gidebilir.
Hay hay. Evet.
İstemiyoruz büyükleri yani.
Yani isterlerse gitsinler, isterse gitsin.
Yorumlara küfürlü yazarlarsa biz onlara buradan veririz.
Oğlum bak. Em, ağzına sok videosu var ya.
Hı hı.
Ağzına soku mez- mecazi anlamda yaptım. Çocuk gerçekten telefonun mikrofonu ağzına sokmuş, bir de yanlışlıkla hakim olamayıp telefonu ısırmış. <laughs> Yorumlara yazıyor ki telefonum kırıldı, niye ağzına sok yazıyorsun? Ben de ona ya- şöyle yanıt verdim. Özür dilerim, gülücük gülücük ha ha ha. <laughs> Bir de gülmekten ağlayan emoji.
Arkadaşlar evim uzaktan nasıl gözüküyor? Tabii ikinci katını yapmadığım için böyle. Arkadaşım, arkadaşlar e, evimi iki katlı yapmayı düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, ben bir şeye bakıp geliyorum.
Arkadaşlar rezil anlar videosunu çekmemiz için like atıp, like atıp abone olabilirsiniz. Tabii yine yüzümüzü göstermeden yapacağız çünkü e, sıkıntı sıkıntı oluyor. E, büyükler yüzümüzü e, Çekip e, bir şey kötü şeyler kötü şeyler kötü şeylerde kullanabiliyorlar.
Benimkiler bazı izin veriyor. Geçen bir çocuk e, yüzünü göstermiş ama ben de yapmadılar çünkü bayağı bir ünlü değilim. Yüzden fazla abonesi olanlar ünlü sayılıyor diye biliyorum. Çocuğun yüz bir abonesi varmış arkadaşlar, tamam mı? Sonra ise yüz çocuk suratını ifşa etmiş. Sonra bir, bir büyük de yapay zekayla ona bütün küfürleri saydırmış. Saydırmış, evet.
Aynen. Kötü bazen.
Bir şeye bakıp geliyorum.
Bazı büyükler kötü yani.
Bir şeye bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir diğer partta yapayım. Eğer Alparslan arkadaşlar da gözüküyorsa bu sefer farklılık yapıp oyundan videoyu çekeceğim. dokuz dakika oldu. Ve şarjım elli altı. dört yüz elli altı. Hmm.
Biraz şeylik ama.
Ben dört yüz elli altı ne?
Şeylik ama hani.
Ya arkadaşlar ben bütün dört yüz elli altının şeylerini biliyorum ama bazılarını bilmiyorum. Ee, Squid Game'de ilk ilk oyununu biliyorum.
Ya ben de şurada creeper var zannettim. Bu arada kamerayı görüyor musunuz arkadaşlar?
Herkes dört kulağını
Yani
Herkes dört kulağını açıp beni dinlesin. Eğer kanala abone olup like atmazsanız ölürsünüz.
yalan.
Şaka şaka.
Ölürsünüz niye diyorsun lan?
Yani üzülürüz.
Videoyu nasıl yayınlayacağız?
Ha tamam. Ölmezsin sen. Şaka yaptım ama gerçekten üzülürüz. Ya bu, bu yazı bekle be. Bu yazı neden böyle bağlantılı? Ha, sorabilir miyim? Onun daha aşağıda olması gerekmiyor mu? Arkadaşlar on dakika oldu. Biraz mola verelim isterseniz.
Doğru. Mola.
Dans ediyorum.
Babacık babacık babacık.
Dans ediyorum.
Babacık babacık babacık.
Bu uyarım etmedi. Kameram bozulmadı veya bir şey olmadı. Molamız bitmiştir. Bıcı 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 bıcı. Bıcı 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 bıcı.
Mola bitmiştir. Artık kamerayı gösterebilirsin biraz. Arkadaşlar tam bu odaya e, tarım alanı yapacağım.
Toprağa ihtiyacım var.
Toprağım var. yirmi iki tane.
Ee, kemik tozuna ihtiyacım var.
Kemik tozum var. üç tane.
Oha. Ee, tohuma ihtiyacım var.
Var.
<laughs> Oha. <coughs>
Süslü yapmak istiyorum. Ki güzel gözüksün. Arkadaşlar yine hesaplama başlıyor.
Bıcı bı bıcı bı bıcı bı. Hesaplama bitene kadar mola. Bıcı bı bıcı bı bıcı. Kumanda, bunu göstermemeliyim. Silah. Dünyanın en güzel silahı.
Yalan söylüyor aslında, kötü diyecekti.
Lan senin sayende gerçekten yapamadım. Gördünüz mü? Mermi çıktı.
Hesaplama bitti.
Mo hesaplama molası bitmişti. Kanala abone olun.
Babacık babacık babacık.
Oğlum evin dışarısını göstersem kesin burayı evin dışarısını anlayıp e, arkadaş Aha, bir de bunu abone olan arkadaşlarına söylerler.
Yanımıza gelirler.
Ev abone ev abone olur. O yüzden dışarıya çok göstermiyoruz. İpim çekti.
Hesaplama başlıyor. Şaka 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 şaka. Oh my god.
Alparslan'ın kulağına bakma. <laughs> Alpa on üç on üç dakika oldu.
Bakmak ya. Ne yapayım?
otuz üç, otuz dört, otuz beş.
Bence çok güzel oldu.
Bence evi göstersene bir bize. Dışarıdan. Ya da evin içerisinden bize eve evi anlat.
Ev anlatmayacağım. Tabii çıkabilirsin şuradan.
Oh. on üç dakika arkadaşlar, on dörte az kaldı.
Anam. Neyse. Anam dedim de.
Evet arkadaşlar, bir dakika sonra mola verip, hatta şimdi mola verelim mi?
Aynen.
Son saniyeler. Bıcı bı bıcı bı bıcı bı bıcı bı bıcı bı. Arkadaşlar bu arada oyunda değişiklikler olabilir. O yüzden molada bakalım şöyle. En son buradaydık. Tarım alanını yapıyor. Yağmur yağıyor. Bıcı bı bıcı bı bıcı bı bıcı bı. Dostum. Bu ısıtıcı kalp mi? Bekle, üstünde bir şey var. Bu niye oyuncu gözüküyor?
Abi bekle bekle bir daha bir daha bir daha.
Bıcı bı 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 bıcı bı. Evet arkadaşlar. Bunu düzenlemek için yapıyorum. Elimle düzenleyemiyorum çünkü. Bu seansı dinleyiniz. Tavsiye edilir.